Allah'ın dostlarını seven bir gün gelir onlardan olur. Allah'ın düşmanlarını seven de bir gün gelir onlardan olur. Bir sarhoş dahi olsa, eğer samimiyetle bir Allah adamını, bir Allah dostunu sevmişse, bir gün gelir o da dostlar derecesine yükselir. Sevgi insanı sevdiğinin derecesine yükseltir. Yani sevdiği şey zelil ise zelil olur. Aziz ise aziz olur. İşte insan esas değerini böyle alır. Kul bütün günahlardan uzaklaştığı, bütün kirlerden arındığı zaman Allahü Teala'nın yardımı, ihsanı her tarafı kaplar. Kalp açılır, apaydınlık olur. Kararan kalbin üç alameti vardır. Birincisi günah işlemekten korkmamak. İkincisi ibadette gevşeklik. Üçüncüsü ise vaaz ve nasihatlerin hiçbir tesir göstermemesidir. Ölüm haktır, ibrettir. Nasihat isterseniz ölüm yeter. Biz fakir, aciz bir kuluz.